Tubetciğim merhaba.
Merhaba.
Ben Cevahir öğretmen. Bugün seninle akıcılık eğitimi çalışacağız. Elimde görmüş olduğun resimli kartlar. Bir de zamanlayıcıyı tutmak adına bir şeyimiz olacak. Süreyi tutmak adına bir zamanlayıcımız olacak. İlk olarak kendimi sana bir göstermek istiyorum. Daha sonra senin bu süre içerisinde hızlı hızlı söylemeni isteyeceğim.
Tamam.
Göstereyim. Gömlek, peynir, uçak, kitap gibi. Bunu senin süre içerisinde dediğim gibi hızlı bir şekilde söylemeni isteyeceğim.
Tamam.
Hazırsan zamanlayıcımızı açalım.
Tamam.
Başlayalım.
Kitap, uçak, peynir, tişört, zil, kedi, baloncuk, tarak, terlik, kova, yatak, kedi, bot, ayak, Lego, sinek, ayakkabı, terlik, peynir, zil, salatalık, bot, arı, uçak, yatak, defter, gömlek, zil, şeftali, Lego.
Aferin.
Hı hı.
Zamanlayıcımız oldu. Çok iyiydin Tubetciğim.
Teşekkürler öğretmenim.
Şimdi bunları tekrardan çalışacağız.
Tamam.
Kiraz,
Kiraz, tişört, gemi, havuç, süpürge, ayı, ayakkabı, gömlek, gömlek, terlik, ayı, süpürge, salatalık, gemi, gömlek, vişne.
tişört, gemi, havuç, süpürge, ayı, ayakkabı, gömlek. Çok iyiydin, aferin. Kiraz,
Kiraz,
tişört, havuç, ayakkabı.
tişört, havuç, ayakkabı, ayakkabı, havuç, tişört, kiraz.
Aferin Tubetciğim, çok iyiydin.